Ford Atılgan Yetkili Servisinden herkese merhaba. 42 yıllık tecrübemizle bugün sizlere neden yetkili servisleri tercih etmeniz gerektiğinden bahsedeceğiz. Öncelikle yetkili servislerde yapılan tüm işlemlerde hizmet ve kalite garantisi vardır. Bu, can ve mal güvenliğiniz için yetkili servisleri tercih etmenizdeki en önemli sebeplerden biridir. Yetkili servisleri tercih etmenizdeki diğer bir önemli unsur ise daima orijinal yedek parça kullanılmasıdır. Servisimizde kullanılan orijinal yedek parça sayesinde aracınızın güvenliği ve performansı korunur, değer kaybı ise minimuma indirilir. Yetkili olmayan, dolayısıyla gerekli donanıma sahip olmayan farklı yerler ise sizin ve aracınızın güvenliği için ciddi riskler oluşturabilir. Bu konudaki diğer önemli bir unsur ise yanlış arıza tespiti ve yanlış yedek parça kullanılmasıdır. Bu durum yeni birçok arızanın oluşmasına sebebiyet verebilir. Mağduriyetinizi ve şikayetinizi iletebileceğiniz bir muhatabınızın olmaması ise mağduriyet derecenizi arttırabilir ve sizi can sıkıcı farklı durumlarla karşı karşıya getirebilir. Uzman kadromuz, size özel servis danışmanlarımız, kaliteli hizmetimiz, konforlu alanlarımızla siz değerli Ford kullanıcılarını Ford Atılgan Yetkili Servisine beklemekteyiz. İyi günler dileriz.